Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. yirmi yedi Eylül'de Ermenistan'ın işgali altındaki Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan arasında başlayan savaşta Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'daki adım adım ilerleyişi temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Evet değerli izleyiciler, yirmi yedi Eylül'de Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan arasında başlayan savaşta Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'da Ermenistan karşısındaki ilerleyişi, bir diğer ifadeyle on günden bugüne Azerbaycan ordusunun Dağlık Karabağ'daki adım adım ilerleyişi işte bu şekilde gerçekleşti.
Evet değerli izleyiciler, işte Azerbaycan ordusunun yaklaşık yirmi yedi yıldır Ermenistan'ın işgali altında bulunan Dağlık Karabağ'daki ilerleyişi işte bu şekilde gerçekleşti diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.